Cümleten herkese hayırlı sabahlar dileyim efendim. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma. Söz verdiğimiz gibi Cuma programına baktık ama efendim ikinci altılıyı biz tamamen üzerine kurgu yaptık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Öncelikle buradan katkılarından dolayı Sayın Fatih Albayrak abime çok çok teşekkür ederim efendim. Kimsenin de uzun vaktini almadan Bursa'daki ikinci altının yorumlarıma ben geçmek istiyorum. Dördüncü koşuyla startı vereceğiz efendim Bursa'da. Koşumuz 1400 metre kum pist. 4 yukarı yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Handikap 16 bir koşu arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeceğim. Öncelikle isteyenler söyleyeceğim safkanı küçük çaplı, küçük ölçekli oyunlara safkanı tek atabilirler. Söyleyeceğim safkan arkadaşlar bir Aporov temsilcisi. Tolgahan Keresteci ile bu koşuya girecek olan safkan. 8 numaralı Karamürselli. Bilginiz olsun arkadaşlar. Rakip olarak 8 numaralı Karamürselli efendim 3 safkan sizlere önereceğim. Önceliğim Apple Wheat Yena orijinli 7 numaralı Dilim Yandı arkadaşlar. 7 numaralı Dilim Yandı. İkinci sıradan sizlere önereceğim safkanı. Daha sonra 10 numaralı Wind Power Kaan Can Gökçe ile bu koşuya girecek olan Bosporus temsilcisi. Ve de son olarak da 12 numaralı İsmail Koyuncu'yla Kurtini Hadis temsilcisi arkadaşlar safkanımız 12 numaralı Power Bank şeklinde olacak. Dediğim gibi isteyenler küçük çaplı oynayanlara ben 8 numaralı Karamürselli'yi alternatif küçük kuponlara tek olarak öneriyorum. Daha sonra önerdiğim gibi rakip olarak 7 numaralı Dilim Yandı, 10 numaralı Wind Power ve 12 numaralı Power Bank şeklinde olacak arkadaşlar. İlk ayağımız bu şekilde, bilginiz olsun. Teşekkür ederim Fatih abi katkılarından dolayı. Allah razı olsun. Sıkıntı yok. Günün ikinci ayağı handikap 16 bir koşu. 4 yukarı yaşlı Araplara mahsus bir koşu. Arkadaşlar bu koşu biraz sıkıntılı bir koşu. 4 yaşlı 4 yukarı Araplara mahsus 16 handikap 2000 metre uzun mesafeli bir koşu. Sıkıntılı bir koşu gördüğüm için ben burayı sıralamamı aldım. Önceliğimi burada ben 10 numaralı Eser Alp'e vereceğim. Mahmut Turan'la bu koşuya girecek olan safkan. Degrees Light orijinli bir safkan arkadaşlar. Bilginiz olsun. 10 numaralı Eser Alp. Daha sonra 1 numaralı Yurttay'ı aldım ben. Eren Kadirler'le bu koşuya girecek olan Turbo temsilcisi. Daha sonra da şöyle söyleyeyim, 11 numaralı Aslan Sütü Gökhan Yıldız da Kafkaslı orijinli bir safkan arkadaşlar. 3. sıradan aldığım safkan 11 numaralı Aslan Sütü. Hakeza bu koşuya ekürü girecek olan Cesur Mirza var. Muhammed Mir Bilgin'le 7 numaralı Cahit Ay'la ekürü arkadaşlar. 4. sıradan sizlere önereceğim safkanım. Daha sonra 5 numaralı Hanımiçi İbrahim Halil Ketme ile bu koşuya girecek olan safkan Turbo temsilcisi. 8 numara Özgür Fatih ve de son koşusunu kazanıp buraya gelen 4 numaralı Beyhan Efe şeklinde olacak efendim. Benim sıralamam. Bilginiz olsun. Geldik günün 3. ayağına. 3. ayak 1800 metre 4 yukarı yaşlı İngilizleri şartlı 3 bir koşusu. Burada da önereceğim safkanı isteyenler kuponlarına küçük oynayanlar tek atabilirler. Sıralamamı yapacağım efendim. 5 numaralı Ring of Fire Dajin temsilcisi arkadaşlar. İlk sıradan sizlere önereceğim safkanım Kadir Tokaçoğlu'yla. Daha sonra 8 numaralı April One Mahmut Turan'la tekrardan. 11 numaralı Team Master, 6 numaralı Secret, 3 numaralı Flash Forward, 1 numaralı Final şeklinde olacak arkadaşlar. Sıralamamız küçük ölçekli kuponlara 5 numaralı Rank of Fire tek, rakip isteyenlere 8, 11, 6, 3, 1 şeklinde efendim. Bilginiz olsun. Günün 4. ayağı 1400 metre kum pist, 3 yaş İngilizlerin kısa vadeli bir koşusu. Benim kazanırımdaki safkan Tolga Yıldız'la bu koşuya girecek olan 5 numaralı İzmir çocuğu Steam Sels'le ekürü koşuyorlar arkadaşlar. 10 numaralı Steam Sels'le. Bilginiz olsun. Rakip olarak ben Lionheart temsilcisi olan 9 numaralı Maratoncu'yu Mahsun Demirbaş'la önereceğim. Burada büyük bir ihtimalle koşunun favorisi çıkacak. 3 numaralı Despina. Hemen arkasından da büyük bir ihtimalle Buz Fırtınası çıkar arkadaşlar. Bu iki safkanları size bırakıyorum tamamen. Ama önceliğim kazanırım 5 numaralı İzmir çocuğu. En ciddi sert rakip olarak da 9 numaralı Maratoncu'yu öneriyorum. Benim önceliğim bu iki safkandan yana. 3 numaralı Despina ve 4 numaralı Buz Fırtınası'nı efendim sizlere bırakıyorum. Bilginiz olsun.
Geldik günün 5. ayağına, 1000 metre çim pist 2 yaşlı İngilizlerin maiden bir koşusu. Ben bu koşuyu müsaadenizle iki safkanla geçeceğim. Önceliğim arkadaşlar 7 numaralı Ulduz, Victor Golop temsilcisi arkadaşlar. Anne hattı Çilus Muz'dan gelen bir safkan. Çimi ben sökeceğini çok iyi tahmin ediyorum bu safkanın. Dişi bir safkan. Baba Yiğit Ekürüsü'nün safkanı 7 numaralı Ulduz. Sert ciddi rakip zaten koşunun büyük bir ihtimal favori konumunda çıkacak olan 3 numaralı Halafa, Okan Gökçe ile efendim. Bilginiz olsun. Benim sıralamam 7-3 şeklinde efendim. Bilginiz olsun. Son koşuyu ben bir bankoyla kapatmak istiyorum efendim. Şartlı 2 1700 metre çim pist. 4 yaşlı Araplara mahsus bir koşu. İnanır mısınız? Gerçekten yapmış olduğu derecenin yarısını sahaya yansıtsın efendim. Çok rahatlıkla ben koşuyu kazanacağına inandığım bir safkan ama koşu şartlı 2 bir koşu. Hem şartından baktığınızda hem üzerindeki jokeyinden ben bu koşuyu lehine çevireceğine inandığım gerçekten Orçun Betül orijinli bir safkan. 7 numaralı Fırtınalı Deniz'i Halil Kaplan'la ben sizlere yarın Bursa'da günün net bankosu olarak önermek istiyorum efendim. Benim Bursa analizlerim, yorumlarım bu şekilde. Tekrardan katkılarından dolayı Sayın Fatih Albayrak abime çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Önce kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın. Yazdıklarınız ganyan olsun. Kuponlarınız gişe olsun efendim. Bol bol gişe olsun. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı cumalar efendim. Allah'a emanet olun efendim. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Sağlıcakla kalın. Bayram Bey çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok mersi efendim.